Selamlar hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte Stick It to the Man adlı oyunumuza devam etmekteyiz. Hadi bakalım. Şimdi en son hatırlarsanız gibi olana geldik. Deliler Hastanesi'nden balina ile, evet Frankenstein bir balina ile kaçtık. Şehir yerine geldik ve bizim başımıza ödül konduğunu ve polisin bizi aradığını öğrendik. Şurada bir şey mi var? Ha, yıldızmış. Evet, en son bu hayvanat artık ne denirse buraya geldik ve şu eşek yüzünü aldık. Tamamdır. Şunu alamıyorduk çünkü kadın salmıyordu ve buraya bir şey koyduğumuzda
Leave Mister Foxy alone, you creature of darkness!
mister Fox bir şey yap diyor. Yani rastgele, yani rahat bırak.
His soul is mine.
Onun ruhu benim gibi bir şey saçmalıyor. Tamamdır. Burada bir amcamız var.
Am I really celebrating my birthday alone on the docks again?
Ne? Doğum günüyle ilgili bir şey söyledi.
Oh well, I suppose I'll just have to treat myself to another imaginary three-story tuna-filled fish cake with extra caviar.
Tamamdır. I suppose. Tuna filled fish cake mi? Ekstra caviarlı. O nasıl bir yemek lan? Bunu oraya mı koyacağım?
Well, it was worth a shot. That doesn't work.
Burası değil. E böyle bir balık kekini kim ister ki? Neyse, ben bir videoyu kontrol edip geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bu balık kekini de aldık. Şuradan bir save'im. Ananı.
Attention, criminal citizen! I have you surrounded.
Dikkat edin. Kırmızı şey.
There is no possible escape. I'll be moving in regular, predictable, circular search patterns to ensure that you cannot possibly escape.
Kaçamazsın diyor. Tamamdır. O kadar şey, bu kanuni bir şey. E, kaçma imkanım belki vardır. Oo, oo, ışık var. He. Huh.
Okay, okay.
Okay. Wake up. Uyan diyor. Tam bunun hala uykusu var. Uyumayacağım, uyumayacağım gibi bir şey söylüyor. Teşekkür ederiz. Koş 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 koş.
Aha!
Yakalandık. Aman.
I know.
Hang in there, Arlene.
Biliyorum.
I'm almost home. Joe! Do, do you have the suspect in custody, Joe?
Joe.
You told me you'd do this, Joe.
Joe şey oldu mu?
I, I've got my job on the line here, buddy.
Yapabilirsin Joe. Ha.
You, you wouldn't let a friend down, would you?
Burada işimizi şey yapıyoruz. Aş arkadaşın aşağı indirmiyor gibi bir şey.
Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh.
Aman, aman tanrım, aman tanrım, aman tanrım. Joe, Joe söyledi.
Joe, he said it'd be fine to take out his ex, but oh my gosh, what are we gonna do?
O iyi olacağını söyledi. Aman, aman tanrım. Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Where are we gonna go? How do, how do, how do we know what she likes?
Ee, hiçbir şey yani.
Oh, oh my gosh, how do, how do dates even work?
Hiçbir şey yok. Dates and work.
Uh, uh, does she, does she like music, or, or does she like dancing?
Dates nasıl? Müzik mi yoksa dans mı?
Maybe she, maybe she likes video games.
Maybe, belki belki video oyunlarından seviyordur.
I, I like video games, but, but, I, but I, I need, I want to impress her, and, and I need to impress her.
Ben video oyunları severim ama ay, yani şeye ihtiyacım var. Oğlum hem konuşurken hem şey yapmak çok zor lan.
Oh my gosh.
Başta anlamaya çalışıyorum, sonra aman tanrım falan diyor. Bu anlamamış işte, bu korkuyor. Aa dur. Dur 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 bir şey verecek. Dur, gördüm onu. Son saniye gördüm onu. Al bakayım onu. Sana ne lazım aslında söyleyeyim mi?
Wrong sticker.
Sana şöyle bir şaka.
Hmm. Wrong sticker.
Olmadı mı? Bu da mı olmadı? Bu da mı gol değil be? Oh shit, oh shit, oh shit. Şak diye alnının ortasına. Hadi görüşürüz Arrivederci aslan.
Attention, citizen! You are entering a restricted area.
Dikkatli ol.
Um, I'm just wanting to leave.
Ha, burası özel bir arena.
No citizens, except for Donna Grandiosa, may pass through this checkpoint until the suspect is in custody.
Sadece bu ayrılacaktım. Şey olamaz. Geçiş olamaz.
What suspect?
He's wanted for escaping a mental institution and murder.
Ne şeydir? Bir tane adamı arıyoruz. Yani katili.
Oh, um, well, uh, <laughs> he sounds like he looks a lot different than I do.
I appreciate the tip, citizen.
Düşündüğümden daha garip geliyor. Tips yani. Bağışla ilgili bir şey dedi. Anlamadım. En başa beni attı. Tamamdır. Şimdi map'e bakıyoruz. Gördüğümüz gibi bayağı kalabalık bir şey ama şöyle bir şey yapmam lazım. Burası neresi? Burası da burası. Tamamdır. O zaman sonra adamım.
Man, I just love authority. Oh, working to enforce authority.
Bu şey o şey
And on my authority, nobody but Donna is getting through this roadblock.
o tarih neydi bilmiyorum ama.
Yes!
Doğrusu ben birçok İngilizce kelimenin anlamını bilmiyorum. Biraz bayağı bir İngilizce çalışmam lazım. Ama başım ağrıdığından dolayı bu İngilizce benim için çok zor.
Hey, what's it take to get a ragamuffin to mind his own P's and Q's nowadays?
Lan dede sen burada mıydın?
I ain't here to flap my gowns.
Bu dedeyi ben bir, birkaç bölüm önce hatırlıyorum lan.
I'm here to drive Donna Grandiosa and only Donna Grandiosa.
Uçaktaki değil miydi bu?
That road doesn't look like any Donna Grandiosa I've ever seen.
Grand, only Grand. Ha, Donna Grandiosa bu dediği ünlü bir adam. Yani ünlü bir kadın.
Which one?
Ya da adam artık Donna bence kadındır. Şuraya bir şey koymam lazım. Ha. Dur.
Hey, uh, can you take me to...
Yeah, be it wise, say.
Beni götürür müsün?
You're all balled up. This here ride's for the great Donna Grandiosa, and you don't sound nothing like her.
Bu Donna Grandiosa. Ne?
Oh, but, but I, I didn't even talk to you yet.
Ama onunla konuşma.
Well, you have now, you flat tire. I may be weak in the peepers, but I got the ears of an eagle, see?
Papers.
Your pipes ain't got nothing on hers. Now get a wiggle on, you ossified owl.
Anlamıyorum hocam, beynimi kaybettim şu an, başım ağrıyor. Bir de ben oruç tutayım dedim.
You bore me.
Oruç tutayım da baş, daha da başım ağrıyor. Şunu kaldır Grand. Oo. Burada da bildiğim parti parti yani. İçkiler içiliyor, şeyler yapılıyor. Mi fa sol la si do.
That won't stick. That won't stick.
Al sana at kafası. Ha, aman tanrım.
Oh my goodness! Oh my goodness!
Yes.
The mob!
The mob. Heh, ağzını aldım.
That's how the mob takes back their mouth? I must admit, I'm surprised.
Hemen Bu bir sürpriz oldu.
I didn't know we had that technology.
Bu teknolojinin olduğunu bilmiyordum.
Well, looks like my opera career's over.
I can now focus on my true love, wine.
Şimdi artık e, gerçek aşkına şey yapabilirim, odaklanabilirim.
Plus, at least my diet will be more effective.
Daha fazla diyet, yani daha efektli bir, etkili bir diyet uygulamalıyım gibi şeyler diyor galiba. Anlamıyorum ciddiyim, ben an, cidden anlamıyorum. Ben abi anlamamak.
You cannot evade the X P five two six zero series helicopter complete with an Oilo Extreme engine chassis running on a special mix of diesel and ditetrachloroethylene.
Ne dedin lan sen? Yok yok, beni tanımıyorsun. Oh shit. Ananızın nikahı hocam. Abi yukarı tükürsem bıyık, aşağı tükürsem sakal.
Okay.
Şöyle yaparsam alamadım, alamadım. Alabilir miyim? Çok teşekkürler. Tamam şimdi get out. Get out. Get out, get out.
There he is!
Ben yokum. Ya!
Oh, I just lost.
Bana uykuyu ver bakayım. Şimdi defterini dürmez miyim lan ben senin? Ananın nikahı, sende o, o nasıl bir göz? Tam güzel. Ben oradaydım. Yürü git. Sokuk ya. Normalde yapamaz var ya onu. İstesen yapamaz.
Authority. Okay.
Açıkla. Ver şunu. Ver lan.
Well, maybe.
Helikopter sen de sağa geç. Ananın ananın nikahı, ananın nikahı, ana.
There he is!
Hayır, ben bastım. Bak hocam, ben ondan önce basıyorum. Anlıyor musun? Ben havada tık tık yapıyorum. Adamın kucağına atıyorsun beni ya. Adamın kucağına atıyorsun beni ya. Ben ne yapabilirim hocam yani? Mesela bak şuraya zıplasam git. Gitmiyor. Koş. Heh, bu sefer iyi oldu. Hop hadi görüşürüz. Arrivederci aslan. Yan gelip yaslan. Hadi bakayım. Şuraya da gidiyoruz. Heh, şuradan save aldığımıza göre.
Hey, hey, Maria! Don't put your dirty ashes in there.
Hey Maria.
That's my baby's home!
Hey.
Get away from me, Joe!
Benden uzak dur Joe.
I've got a restraining order on you. one hundred fifty feet, Joe!
There. That's a hundred and fifty-one.
Burası yüz elli bir feet.
Ugh, get a life, Joe! I've moved on, and you need to do the same, too!
Hayatımdan çık. Ha, bu bunu istemiyor kısaca.
Maybe you should find someone to love more than You love stupid helicopters!
Şimdi bir aptal helikopter işte.
I care, and you're dumping acid to his home.
Ben şey yani sev seni duyamıyorum.
What? Sorry, I can't hear you over the sound of how pretty my hair is going to be.
Saçım daha şey olsun.
Oh my gosh.
Hmm.
Other people's emotions.
<laughs> Al sana, sen al sana. Lan!
My baby! Papa won't rest until he finds you!
Bebeğim. Tamam seni bul, baban seni bulmaya geliyor. Hop! Gitti mide. Oh, afiyet olsun. Güzel de bir giyirdi.
Testing, testing.
Test ediyorum.
Wow, this thing is dangerous.
Bu ses bayağı tehlikeli.
There we go. So fancy. So beautiful.
So, çok şey geliyor. Çok güzel.
This really feels surprisingly right.
Bu çok şey. Ulan kadın oldum. Hocam biz... Yok benzemiyorum ulan. Kadınım artık. Kadınız, asabımızı bozmayın ha.
That doesn't work. That won't stick. That doesn't work.
Al. Emmi şimdi götürür müsün? Çok garip duruyorum ama hadi hayırlısı. Dur bu ne?
Of all the men in the world, why did I marry the audiophile?
Dünyadaki tüm erkek. Neden ne? Anlamadım.
All the men.
Geç ablam geç.
This could be it. This could be where Donna Grandiosa is staying.
Ha bu daha garantisi duruyor.
Oh, to have her talk to me with that priceless mouth of hers.
Wait!
O zaman şöyle bir şey yapmalıyım. Şuradan gitmeliyim. Merhaba ben Dana. Aç yolu gidiyorum.
Man, I
Ne yapacağım o zaman? Dur bir dakika bakayım. Buradayım. Şurada ve şurada ve şurada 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 şurada. Aa dur. Hop. Selamlar. Şimdi bir işe yarayacak mı?
That won't stick.
Ver onu. Şerefsiz. Versene. Öldürecek misin versen? Şu an başım var ya bir zonkluyor bir zonkluyor. Abicim ben o değilim. Bırakın beni. Döne döne en başa döndüm ya. Oh şey oh şey. Gel şöyle sen. Hadi görüşürüz köyüne.
Hop, arrivederci. Şimdi bak bir, iki. Ama burada map'te üç şey gözüküyor.
Oh, okay, I can fuse them.
That won't stick. Hmm, wrong sticker.
Ha, burası da değil. Şu üstte bir yer var. Ay şurayı açmadım mı ben? Kafama vurayım ya. O kadar gittim ve orayı açmadım mı? Neyse tekrar gideriz ya, bir şey değil. Şoför bey.
Ring around the
Şimdi olur mu? Benziyor bence yani, bayağı yani aynısıyım.
That doesn't work.
Biliyorum işe yaramıyor, anlıyorum da. Şurada bir şey yapmam lazımmış. Ben onu geri kaçırdım. Dur. Sana abicim. Şu görüntüme bakan ya abi dalga geçer gibi ya. Bu nasıl bir görüntüdür? Tövbe estağfurullah. Şu an helikopter Allah'tan meşgul. Hala şeyi kova- arıyor. Balığı.
K O pizza so
Güzel. Şöyle. Aha dur.
Yeah.
supernatural spaghetti.
Heh, tamamdır. Şunu da açtığımıza göre. Şimdi. Üstte bir şey var. Ne var üstte?
My hair is gone!
Saçım.
I'm bald!
Saçım gitti.
And that kinda looks super hot, actually.
Bu çok kötü oldu. Çok, çok ateşli gözüküyorum aslında.
Damn! My date really is a lucky man. He is gonna see some skin tonight.
Benim de şey buluşacak adam çok şanslı. Çok iyi bir tenim var gibi bugün diyor. Saçmalıyor işte. Delirmiş. En sonunda fıttırdı arkadaşlar.
Oh, Fox, you won't leave me like all the others.
Öbürleri gibi beni terk etme.
You understand me.
Beni anlıyor musun?
You understand that the only way to be truly happy is to be truly sad.
Bu çok üzücü olurdu.
Soon, soon we shall seal our sorrow with a kiss.
Yakında.
A kiss not of joy, but of darkness.
Yakında öpüşeceğim. Bir oyuncakla öpüşmeyeceğim. Bir karanlık. Olmadı karanlık. Ne? Şu bekle bir dakika. Şuradakinde ne var? Kuş mu o? Evet.
Now I'm hungry.
Emotional breakdown.
Oh my god.
Aa tamam.
Oh my god, I am so full.
Aman tanrım, aman tanrım. Çok dolu hissediyorum yani.
If I even think of fish, I'll just...
Çok tok.
I'll just explode.
Hemen patlayabilirim.
Quick, think of something else. Think of a, a rainbows.
Başka bir şey düşün. <laughs> Gökkuşağı.
Yes.
Evet. Gökkuşağı.
Light as a rainbow. No Over the ocean, ocean full of fish.
Denizin üstünde full. Deniz full balık dolu.
No, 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 don't think of fish.
No.
Rainbow, beautiful rainbow.
Şey düşünme. Balık düşünme. Gökkuşağı. Güzel gökkuşağı.
That doesn't work.
Ha, fiş düşünme dedi ama biz buna balığı dayayacağız. Kusacak. Balığı alacağız. Sonra şuraya koyacağız. Bu balığı görünce gaza gelecek. Ve bundan güzel bir şey yapacak. Polis bunu fark edecek. İnip balığı almak istediğinde.
Excuse me, I'm looking for my fish and I...
Affedersiniz. Balığıma bakıyordu da.
Oh my gosh, that's him!
Oh my gosh. Bu oha, aman tanrım.
You know that fish?
Bu balığı biliyor musunuz?
He's my only true love, and you stuffed him?
O benim gerçek aşkım.
And yet he's still alive.
Onu şey mi yaptınız, doldurdunuz mu? O ama hala canlı.
What can I say? I'm a very good taxidermist.
Ne söyle bir? Ben çok iyi bir şeyim.
You're... you're wonderful.
Sen mükemmelsin.
So talented, so... so beautiful, so awesome!
Bu çok güzel ve çok iyi.
You're like the best fish in the world.
Bu
Only you're a human female.
You're not so bad yourself.
çok... Ha, bu burada yürüyor buna. Yok.
I never believed in love at first sight until this very second.
İlk görüşte aşka inanır mısın? İki saniyede falan filan derken bunların arasını kaçırıp ben kurtu alıp gidiyorum.
This looks like that dead fox that Donna always wears.
Tamamdır. Dur şimdi.
Though, come to think of it, I guess most dead...
Tamam olduk diyorum.
I'm in love, and that's so great.
Aşka düştüm. Ve çok iyiyim.
I never have felt more complete.
Bu kadar hiç tamamlamış hissetmedim.
Improvising songs about how I feel is uh, actually pretty hard, but I can do it.
Bizim deli kıza da güzel bir tane polisi ayarladık. İyi memuru da var, maaşı da güzeldir. Kız gene kurtardın kendini. Deli kız. Vallahi kurtardın kendini. Benim de başım hala çatlıyor. Düşünen bizi düşünsün. Neyse. Aşka düştü kazandı. Biz ise başa düştük.
Hey, uh, can you take me to...
Ha.
Oh, Donna, a pleasure as always.
Beni götürür müsün? Dana. Bunun için şey memnuniyet diliyorum.
Your chariot awaits you.
Hadi atla gidelim. Uf, başım ağrıyor.
Oh, thanks for the ride.
Araba için teşekkürler.
Finally home.
Sonunda evdeyim.
I hope Arlene is back home and safe.
Haline yani güvenli bir şekilde gelmişimdir diye düşünüyor. Derken ev sağda değil soldaydı. Hep unutuyorum. <laughs> Ve evdeyiz.
Arlene, are you there?
Arlene. Arlene orada mısın?
Arlene! You said such terrible things on the news.
Çok garip, yani kötü haberlerim var.
Oh, thank goodness.
Oh tanrım.
Arlene, you're, you're here.
You are here. Sen de buradasın Arlene.
Arlene, I...
Ay.
You got him, boss.
Yakaladık patron.
Arlene...
Arlene.
The Nightmare, kabus.
Ah, sweet. Back here again.
Oo, ne güzel. Buraya tekrar geldik.
I love this place.
Burayı bir seviyorum ya.
Nothing bad ever happens here.
Her şey neredeyse burada oldu.
It's almost like a dream.
Bir rüya gibi. Evet. Ama korkunç bir rüya adamım. Aa, Arlene.
<laughs> Wow.
Wow.
Someone had too big of an ego, too much time on their hands.
Birinin çok büyük bir egosu.
Oh, and also a big rock.
Ray!
Ray.
Ray, you've got to help me!
Bana yardım lazım.
Ray!
Ray.
Hey, it's that little dude from last time.
Hey. Seni görmüştüm geçen.
How's it going, little guy?
Ne haber adamım?
Ray, please help!
Lütfen yardım et.
You're so high-spirited. I think I'll call you a name that reflects your energetic ways.
Çok yüksek şeyler. Senin adın adını Ted diyebiliriz.
Um, maybe Ted?
That's my name.
Bu benim adım.
That's the spirit.
The Spirit.
Ray, follow me! It's your only hope!
Ve takip et beni. Sen tek umudumuzsun. Peki Ted, ananı avradını. Oh shit. Lan yolda şey var desene be piç.
Keep your distance from them!
Devam et. Hayır. Ananı. Dur çok pardon. Ben bir videoyu kontrol edip geliyorum. Okey. Video kaydı devam ediyoruz ama oyunun sesi gitti. Ha yok, sesi var. Tamam, koş. Koş Ray, koş. Koş. Hadi koş koş koş.
Keep your distance from them!
Devam et.
So close, Ray!
Çok yakınlar Ray.
Watch out behind you! Faster, Ray!
Arkana dikkat et.
Follow me!
Beni takip et. Şöyle görsem sorun olmaz. Dönme.
I know where we're going, I promise!
Nereye gittiğimizi tam bilmiyor muyuz?
Come on! Over here!
Hadi buradan. Ananı satayım. Ananı satayım. Yukarıdan da gel.
This way, buddy!
Buradan dostum. Oğlum. Yolu göster.
Here's the way out!
Ted.
Don't let them touch!
Tamam, onunla konuş. Uf. Ne oluyor oğlum? Doğru yolu bulmalıyız. Ne yapmalıyım anlamadım. Odaklan gibi bir şey diyor. Bir problem. Ananı avradını. Koş. Koş.
Come Just a little more.
Çok az kaldı.
Come with me if you want to live.
Benimle gel. Ayrılmak için benimle gel. Hadi koş.
Follow me, Ray.
Ananı avradını. Yağmur nasıl terse akabilir? Koş lan. Hop. Hadi görüşürüz aslan. Arrivederci dedi.
Ah, I don't like how creepy this has become.
Oh. Nasıl bu kadar korkunç geldi?
You dummy. You ran right to where I want you.
Seni aptal. Haklısın. Seni istiyorum.
This is almost too easy.
Bu iyi. Bu kolay mı?
Oh, jeez. Come on, wake up.
Oh jeez.
Wake up, buddy.
Hadi uyan.
I need your help.
Uyan dostum. Yardımına ihtiyacım var. Ha?
This is your last chance.
Bu senin son şansın.
Come out or we'll force you out.
Kafandan çıkar onu.
Huh?
Ne?
I listen to him. If you don't do what he says, then he'll failed at his job.
Onu duydun. Dedi ki bu işi batırma.
And I'll have to eliminate him. Then it'll be just us here.
Benim eğitimim tamamdır. Evet, sadece burada
You don't want to be alone with me.
benimle şey olmasın.
Ah! Oh, gee!
O aman tanrım.
Increase power to eleven.
It only goes to ten.
Gücü arttırın.
I'm training as hard as I can.
Zaten onda. Deniyorum ama çok zor.
I'm interested in results, agents, not excuses.
Yapamıyorum.
Did you not read my design document? This is not supposed to happen.
Fix it, I will fix.
Fix it, or I fix you, Agent.
Ya sen yaparsın ya da ben yaparım ajan. Ana patronu tuttu.
You're fired.
Kovuldun.
Everyone who is involved in this happening to me is fired.
Arkadaşlar geleceğim.
I'll help you, sir. Don't fire me. It's a rough economy for everyone. <laughs>
Aha, o da yakalandı. Tamamdır. Bu şey olduğuna göre. Şöyle yapalım. Ee, maalesef ki son şey çevir.
Hey, man. Glad we could finally meet in real life.
Ne haber? Sonunda gerçek hayatta tanıştık.
Oh, you, you like a slug?
Sen bir sülük müsün?
There's no time to talk about how hot my body is right now.
Bununla konuşmak değil adamım.
Mm-mm. Our first order of business is to find Arlene. I'm sure she's alive.
Aileni bulmalıyız. Bence o hayatta.
Let's go.
Hadi gidelim.
Hey, up top, Ted.
Hadi. Kafama tet. Neyse bu bölümlük bu kadar diyelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmişseniz beğenmeyi, like bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Arrivederci. Berk kaçar.